Karının adı ne?
Hangi karının?
Twitch'te. Başka kimin?
Berfu. He, Twitch'teki mi? Bilmiyorum oğlum, karakterin üstüne tıkla. Bu şeyde Discord'daki karakterin üstüne tıkla. Şey yapar.
Sen misin ilacım? Nam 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 nam. Bu çalıyor şu an kafamda niye?
Bir saniye. Bir karıştırayım.
Suyum yok amına.
Oyuncu söylüyor lan. Bekledim bekledim olmadı arkadaş ya.
Brenda abla matematiğin yetmediyse bizim aşağıda bir şeyci vardı ya, matematikçi. Ben onu çağırayım.
Yok canım, ben Harvard mezunuyum. Yetiyor matematiğim.
Mezunu.
Harvard.
Daha adını söyleyemiyor amına koyayım.
Harvard canım. Kolej, üniversite.
Slaysin abla, slaysin. Olayız.
Bir bakıma.
Kral sende araba var mı ya? Bana satacağım.
Kim dedi araba var mı diye?
Şöyle bir bilgiye ulaştım. Colin'in babasının ismi Similya Bey'miş.
Babasından da mı diyecektim, ne oluyor?
Abla datasını mı verdiler sana?
Ay.
Babasının <laughs> ismi neymiş?
Evet, Similya'ymış.
Baba Brenda ablaya data geldi.
Annesinin ismi şeymiş.
Neymiş?
Neymiş?
Annesinin ismi Cindy'ymiş.
Oyunuzda enayi kim yazmış?
Yemek yiyorsun orası şeyin boğazına.
Cindy.
Buraya yazan anası ölsün.
Şimdi datayı çıkarttık.
Bak. <laughs>
Okey de bana son bir ay içerisindeki ilişkiye girdiği insanlar lazım.
Oğlum sen niye yemek yiyorsun oğlum orada?
Bana şeyden bahsetmişti.
He?
Ben para kazanmam
Niye yemek yiyorsun orada?
Ceza geliyor.
gerekiyor demişti.
<laughs> Sus sus, sinir bozmaya çalışıyorum.
Ne parası?
Bir iş ilanı görmüş. Kim Kardashian sanırım
E
Ha.
taşıyıcı anne ilanı vermişti.
kim kim kim?
Kim Kardashian.
Ne? Kim Kardashian?
Aha.
Kim kardeşim bu ya?
Taşıyıcı anne
Kim kardeşim bu?
ilan vermiş, taşıyıcı anne aranıyor diye görüşmeye gitmişti.
Sarı sayfalara.
Evet.
Bak
O ihtimali de yazabilir misiniz? Taşıyıcı anne babası belirsiz.
Yani buraya Kim Kardashian yazmıyor.
nasıl ya?
<laughs> Kim Kardashian da yaz.
Brenda abla, Brenda abla. Şuraya da Kim Kardashian ya.
Ya yanına taşıyıcı parantez içinde kırmızıyla taşıyıcı anne yazarsanız
Arkadaşlar.
Allah bilir.
Parantez içinde evet taşıyıcı anne de
Neyse ben niye yayın
Yani
yazarsanız.
izliyorsam amına koyayım.
buraya
Oğlum biz ne yapıyoruz burada ya?
Davayı
Zaten şeyim amına.
Müge Anlı bile gelse bunu kurtaramaz, biliyor musun?
davayı departmana mı versek, ne yapsak?
Oyunun içindeyim.
Ben yani departmana bunu nasıl anlatayım ben?
Vallahi hocam departmana vermiyor yani gerçekten.
Yalandan şarjım gidiyor amına.
Hayır, departmana devretmek istediğimiz emin miyiz hocam?
Şşş lan.
Hı.
Hocam söz alabilir miyim?
Gel gidiyoruz.
Bakınca
Ben keyfi şuraya bir isim daha eklemek istiyorum izninizle.
Hocam departmanda bunca adamı koyacak yer yoktur hocam.
Gel gidiyoruz gel.
Ben
Hangi departman bu kadar büyük?
Nereye gidiyoruz ya?
bunu da eklemek istiyorum keyfi olarak.
O kim?
Estere o taş
Ne
Aa, lütfen
karı yani.
arabası?
lütfen.
Bununla ise bunların hepsi umarım bununladır yani.
Hocam söz alabilir miyim?
Kim Kardashian'la? Tabii hocam.
Muhtemelen Kim Kardashian'sa babası Kanye West'tir.
Alabilir miyim?
Kanye West.
Kanye West mi?
<laughs>
Abla.
Kanye West evet.
Abla sen ne anlatıyorsun gözünü seveyim abla.
O zaman babaya bunu da ekliyoruz.
Bana anlattıklarını söylüyorum canım.
Abla sana ne anlattı abla?
Lan susuzluktan kurudum, gideyim su alayım lan.
Kanye West'i sarı yazıyorum. Baba olma ihtimali yüksek çünkü.
Hocam ben bir söz alabilir miyim? Bakın şimdi olayı hemen çözeceğim bir saniye.
Tabii ki. Tabii. Benim ilk defa rahmim daraldı.
Şimdi.
Bak ilk defa daraldı şu an.
Şimdi canım ablam.
Evet çok merak ediyorum.
Katil kim dediniz?
Michael kim? Michael'ı kim yazdı buraya?
Çok aşırı merak ediyorum şu an. Yani gerçekten
Hocam bir saniye çözeceğim. Bir dakika bir susun.
hocam
Bir şey diyeceğim.
Ya
Allah aşkına.
Arkam dönükken ismi nasıl yazdınız oraya?
yarrağım başı sen neyi çözeceksin acaba?
Michael kim şimdi? Oraya girmiş o da.
Vallahi o araya kaynamış ya. Boş verin. Şimdi katil Mike değil mi?
Hocam yani tahtada yer mi kaldı Allah aşkına?
<clears throat>
Tahtada yer mi kaldı?
Hocam ben bir anlatayım be. Çözeceğim hemen.
Evet anlat hocam lütfen.
Bok ses.
Şimdi katil Mike değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bunu bize söyleyen de Kai.
Şimdi abla, Brenda abla gel bana kurban oldum.
Efendim.
Şimdi sen bana dedin ki şehri terk eden biri var dedin.
Efendim canım. Evet.
İsmi kim?
Diye çekersiniz şimdi orada haberi
Sürgün Bey ben tanımıyorum.
Sürgün.
Sürgün
Sürgün
yok amına.
Bey.
Bey'i yazdık yani tamam.
Yazdık.
Los Angeles sürgünü.
Tamam bu ne zaman şehri terk etti?
Anasını bilmiyoruz.
İşte
Sanırım şey demiş. Eteğinin altından yarrağı sallanıyor demiş. Sonra
Ha bugün saatlerinde terk etti.
ama
evet.
Şimdi abla ilişkiye girdi mi bu kişiyle?
ilişkiye de girmiş.
Önceden tanışıklığı varmış.
Albert?
Eyvah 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 eyvah.
Abla dur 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 sakin ol sakin. Bunlar ne zaman tanıştı ablam? Kurban olayım canını yiyeyim bir söyle.
Ya şu an söyleyeyim artık öldü gitti. Tinder bağımlısıydı bu. Sürekli birileriyle buluşuyordu.
Ha, abla o zaman bu bir şey yapmaz. Bu Cu'ya gitmiş abla.
Nereye lan?
Şimdi devam edelim abla.
Evet.
Lan arabana tüküreyim, benim
Yani bu
Abla
işim var.
aa,
Albert dedi. La bizim Albert mı lan bu?
Oğlum şu işler bittikten sonra şey yapacağım da parayı konu.
Albert'ı ben tanımıyorum. Onu kim yazdı ya?
Benden hamile kalabilir mi acaba?
Allah senin belanı.
ben buldum olayı.
Abla Ahraz Bey, Ahraz Bey kim?
Buldum olayı. Bak yazdım başlık olarak. Tinder avcısı.
Herhangi bir erkek.
Tinder avcısı buldum.
Oo film var lan öyle.
Buldum.
Öyle film vardı.
Çözdüm. Evreka.
Abla Ahraz Bey'in yapma ihtimali çünkü çok ismi beni çok kuşkulandırdı.
Ben de şey atayım.
Ahraz Bey çok tanıdık geliyor.
<laughs>
Bana da tanıdık geldi.
Ahraz.
Ya neden Tinder avcısı oldu bir anda tam?
Tinder avcısı.
Yani abla Allah aşkına Tinder avcısı mı olsun, Finder avcısı yani
Yani kızımız orospuydu, bunu mu söyleyeyim?
Hocam tam olarak
Allah estağfurullah yani lütfen de ben
Yani şimdi bu
Yok abla
sadece
kadını ben nasıl tutayım?
öyle demek de istemem.
Morga gidip geri bu boğacak şimdi kadını.
Arabadayım arabadayım.
bu hikayedeki yerimi
Şeyle uğraşıyorum
Morgun kapısını kilitleyebilir
merak ediyorum.
ya.
miyiz oğlum?
Canım
he, bu
Tam olarak neresindeyim?
senin,
hikayede
He.
şimdi açıkça söylüyorum, senin yarrağın
Yalan sen oldun.
Amına koyayım hiç sorma ya.
olmadığı için senin senden zevk
Allah seni niye şu an almıyor ki şu
Bugün
alamıyorum.
kadını öyle mi?
zarardayız amına koyayım. Çocuk bütün malzemeyi diye
zor
Evet.
kalatmış amına koyayım.
Öyle mi?
zor
Anan.
Kandırılmışsın. Aa, bana niye vuruyorsun?
Gelmez.
zor ağla budur ağla ağla
Ablam ben sana söyleyeyim. Katil Mike'sa
Berfu Hanım'ı tutun.
ağla.
onu hamile bırakan kesin Kai'dir.
Berfu Hanım. Bavu Bey. Bavu Bey.
Çünkü Kai bunun yerini bize söyleyecek.
Sizden ricam lütfen morgun
Neyse
Muhtemelen, muhtemelen
kapılarını kilitleyebilir miyiz?
tabii
Çünkü
taşıyıcı anne.
tabii.
ölüyü de
Bir de bu salak gitti saatlerce ağladı.
Muhtemelen Kai.
Burada gözyaşları
Ya da sürgündür.
Ya ben sizin
döktü.
Ya da aldı.
Sen, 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 enayi,
ölünüzü, dirinizi çatır çatır.
bir de benden ayrılıp
baş enayi.
Ölünüzü, dirinizi. Ya sen ne anlatıyorsun?
Tinder avcısına gitmiş ya.
Ben senden niye başkası için mi ayrıldım? Sen kendin benimle doğru düzgün ilişki mi
Sus bırak,
Ya sizin ayrılık
yaşayabildin?
sus bırak,
hikayeniz, sizin
Sen kimsin?
sus bırak,
hikayeniz farklı şeyler de.
Evet, Bavu konuşur musun? Bavu konuş, Bavu konuş.
sus bırak.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Ben senden niye ayrıldım? Ben
Şu listeye bak.
arkadaşlar, arkadaşlar,
senden niye? Bir dakika dur dur dur.
Bir dakika, şu an konu bu mu?
Ben senden niye? Şu an
Şu listeye bakar
arkadaşlar, arkadaşlar,
konu tam olarak bu.
mısın?
Bir dakika bunu söyleyeyim.
arkadaşlar,
Ben
Hayır,
arkadaşlar,
senden niye ayrıldım?
bana
ya
Hayır hayır.
çeviremezsin. Şu an bana
Konu tam olarak
ananı
Arkadaşlar bak beni
bu. Yo
çeviremezsin olayı.
sinirlendirmeyin, kesin be.
yo yo yo. Oradan
Kes.
Abla
Ne oluyor lan?
Kes.
pardon yanlış oldu.
bugün benim
no.
Kes.
cenazem var. Ben buradan acıdan ağlıyorum.
Beni sinirlendirmeyin ha.
Bir de 33, 31 tane adamla aldatıldığımı öğreniyorum. Sen gelmiş bana benden ayrıldın.
31.
Anasını ama.
Ben çıkarttım lan.
Ya senle ben niye ayrıldım?
Ben çıkarttım lan adamları şimdi.
Bir anlatın. Belki de sen
Hocam,
Ben çıkarttım.
vurdun.
hocam,
Belki de sen vurdun. Ne ölüme ne ölüne.
Lan ben uyuyorum.
Ne belli? Ne belli?
Hayır, duran
insan,
Belki de annesi vurdu.
var.
Uyuyorum
Ya sen bu karıyı
Bir
kaç gündür.
gördün mü hayatında abla?
hocam bir soracağım.
saniye, şurayı bir boşaltabilir misiniz?
Hocam şu tahtayı temizleyin. Ben de şu salağı
Bak şu an çok
Yok, temizlemeyin.
bulayım gidelim buradan.
sinirlendim. Çok gerildim.
Tahtayla bir fotoğraf alabilir miyim lütfen?
Tabii abi.
Yok abla yok.
Tabii ki tabii ki.
Lütfen bir koliden sonra
Ben de şöyle seninle gel bir poz verelim gel.
Ben de vermek istiyorum.
Ben de vermek istiyorum. Gerçek tahtayı yazan olarak.
Hadi ben de veririm.
Şöyle yan yana dizilelim.
Bence herkes topluca versin yani.
Şuraya da bir şey yazacağım. Şu Tinder avcısını bir siler misiniz? Çekil bir şey yazacağım. Bozmayın.
Ben niye Eva'ya sakso Ha, dur.
Ya ne alaka ya?
Şöyle boş bırakın.
Abla fotoğraf çekiminde değiliz be.
Aa,
O kadar poz vermene gerek yok.
Ne alaka?
ne oluyor be?
Ya ev Allah belanı versin. Ne yapıyorsun? Bu da bana yanlıyor yer yer.
Sen Allah belanı versin. Sen bana yanlıyorsun, ben değil.
Dur sileyim. Dur çekilin çekilin. Açılın.
Tamam dur dur.
Tamam.
Buradakilerin hepsi katil işte.
Bu kadar kişi de sonra zaten ölmemesi mucizeymiş de işte.
<laughs> Aynen.
Şöyle poz verelim.
Oo çok iyi başlık.
Çek.
Şöyle hayır hayır bizim pozumuzu verin. Dur dur dur. Instagram pozu. Ha?
Oradaki adam.
Evacığım biraz geriye git.
Diyeyim bekle.
Eva çök.
Instagram pozu değil mi?
Gerçekten yani.
Aa, ben de abla arkama geç. Arkama. Tam orada dur. Yazıyı kapatma. Kenara çekil. Eva diz çök. Instagram.
Şu Michael kim? Ben hala ondayım.
Bilmiyorum sorgulama boş ver.
Siktir et. Havada söyle.
O Albert bizi mi aldattı peki?
Yarrağı olan herhangi bir insan.
Allah aşkına bir poz verir misiniz?
E tamam veriyoruz.
O Albert dedim Albert'ın. Sen her şeyden önemli şey o.
Oğlum Adonis söz konusuyken Albert kim?
Evacım oturur musun? Evacım öyle poz verme.
Hı, okey.
Hocam Instagram pozu. Baba hocam Instagram pozu.
Hocam ben böyle Instagram'a poz veriyorum.
Yok hocam böyle bok gibi duruyor.
Hocam o poz nasıl
<laughs> Bak bir fotoğraf
Hocam öyle olmadı.
bilmiyorum ki.
çekildi bu.
Instagram yazacağım. Anan amı. Instagram özürlü.
Çıldırdım amına koyayım.
Hocam bir saniye niye olmadı bu iş?
Hocam çekin artık, kolum ağrıdı.
Eva anan ölsün Eva. Eva. Çekil oradan.
Hocam kolum ağrıdı, hadi çekin.
Gerçekten amına koyayım.
Eva.
Ama
Bu hocam artık oturun ne olur.
Hocam çekmediniz mi?
Eva girmesene poza dur.
Çektiniz mi artık?
Çekeceğim dur. Eva girme poza.
Bu hocam gelin yanımıza. Pıtı pıtı.
Hadi hocam.
geliyorum ben pıtı pıtı bir saniye.
Bu olur mu?
Olur gel.
Geliyor.
Eva poz verme Eva.
Okey mi hocam? Okey mi?
Okey okey.
Bozma boz tam otur.
Oğlum buradaki herkes yetkili mi amına koyayım?
Eva konuyla alakanı çözününce gelirsin.
O orospu geldi yine bana yanaştı. Hadi bakayım.
Çektiniz mi hocam?
2 dakika şımarma bir daha gelemeyeceksin yanıma.
Çektiniz mi?
Beyefendi siz de bir çekilir misiniz oradan? Bir çıkar mısınız?
Ben şöyle kayayım.
Rica ediyorum. Çıkın oradan.
Ama o da kolunu tutuyordu herhalde öyle bir şey vardı.
Tamam tamam çıkın beyefendi oradan çıkın. Arkaya geçin. Taht sıraların oraya geçin gidin.
Ama hocam ben de çıkmak istiyorum.
Beyefendi şımarıyorsunuz. Tamam şımarıyorsunuz. Gider misiniz?
İyi tamam, ben gidiyorum.
Şımarıyorsunuz.
Dur net. Bekle. Ben çekeyim mi?
Çektiniz mi?
Çekiyorum abla. Fix.
Bir saat sonra burayı silerler. Temizlikçi gelir siler.
Bu kalsın.
Son sözümü söyleyip ben de uyuyayım.
Aynen biz de uyuyalım ablam.
Muhtemelen taşıyıcı anne ilanına gitmiştir. Yani babası muhtemelen ünlü bir selebritidir.
Abla bize de öyle geliyor.
Neden? Belki vuran Mike kocası kayıp.
Ha, beyefendi siz bir çıkış yapar mısınız rica ediyorum.
Tamam ben konuşmuyorum.
Mike'ı ben tanımıyorum.
Çok alakasız konuşmaya başladınız. Hiç hoşlanmadım.
Tamam ben konuşmuyorum.
Tamam alakasızlaştı.
Yani taşıyıcı anne bahane şuradaki isimden şahane diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Gerçek. Peki.
<laughs> Ayıp deli insanlar gördü tamam.
O zaman iyi geceler diyemeyeceğim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ablacığım hoşça kal.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Gel gel numara.
Gerçekten Müge Anlı olsa yarın yarın bilmiyorum.
Cenaze saat kaçta olacak? Kaçta kaçta?
Yakınlarına sor. Yakınlarına.
Tamam.
Yani Müge Anlı olsa böyle ortaya çıkaramazmış.
Ömrüm. Görüşürüz ömrüm.
Müge Anlı'ya döndü zaten ya, ondan izlemeye geldim ben.
Ömrüm. Ömrüm.
Görüşürüz canlarım. Canım. Bebeğim.
Beyefendi Allah aşkına yani
Beyefendi siz doktor mu olmak istiyordunuz?
Görüşürüz canım.
Evet.
bu şekilde olamazsınız. Hoşça kalın.
Başhekimin kararı bir şey diyemiyorum.
Ya aman boş ver. Bu doktor olup ne yapacağım? Mekanikten devam. Arkaya buradan mı çıkılıyordu?
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Alo.
Efendim?
Neredesin?
Geleceğiz birazdan hastaneye.
Beni doktor yapmıyorlar ha, haberin olsun.
Hanımefendi.
Niye?
Almadı kalleşkar.
Niye almamış?
Yahu niyeymiş işte Müge Anlı izler gibi şey izliyormuşum. Ananı sikip arabamı da çekmişler. Şu sen misin lan?
Dedim de adam gibi dur dedim değil mi orada? Adam gibi durmuyorsun ya.
Yok. Ya bana ne amına koyayım. Başlarım hastanesine.
Ne dedi sana ki, ne oldu orada?
Sen doktor mu olmak istiyorsun dedi. Evet dedim. Bu gidişle olamazsın dedi. Yolladı beni. Şimdi ipnelik yapacağım. Ne siktir dedektif olak amına koyayım.
Evet alır alır, merak etme.
Almasın amına koyayım, ben istemiyorum artık. Bütün hevesimi kırdı. Neredesin sen, geleyim.
Ne geçiyor şimdi?
Ne yapıyorsunuz?
Hastaneye geçeceğiz telefonu kapatırsan.
Tamam hadi. Bekliyorum hastanede, gidelim sonra.
Hadi tamam. Nereye gideceğiz abi, benim işim var. Bir durun da para alacağım amına koyayım karıdan ya.
Benim de işim var. Tamam git paranı al, ondan sonra gideceğiz. Amına kodumun arabası. Sen niye gelmiyorsun? Sikerim hastanesi. Neyse kaydı burada duralım. <laughs> Off stream bu kadar.